Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde son ders gününü geçiren Akbaş, öğrencilerinin alkışları eşliğinde uğurlanırken gözyaşlarına hakim olamadı. Okul yönetimi tarafından kendisine teşekkür çiçeği takdim edilen Akbaş, yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
Bir efsaneyi gönderiyoruz.
42 yıl 11 gün süreyle öğretmenlik mesleğini ifa etmeye çalıştım. Hep sorarlar, hani bir daha dünyaya gelsen aynı mesleği yapar mısın? Evet, aynı mesleği yaparım. Sağlık, sıhhat içerisinde huzurla, Allah yolunda uzun ömürler dilerim. Sağlıcakla kalın.
Kendisini tanımaktan büyük bahtiyarlık duyduğum abimdir. Kendisine bundan sonraki hayatında öncelikle sağlık, mutluluk ve huzurlar diliyorum.
42 yıllık öğretmenlik hayatınız boyunca eğitim dünyasındaki yerinizi doldurmak zor olacak. Yeni yaşamda sağlık, mutluluk, huzur dolu günler dileriz. Zekeriya Güzeldal, tüm İmam Hatip Lisesi öğretmenleri adına bu plaketi hocama takdim ediyorum.